Selam arkadaşlar, ben Gamze. Oo. Arkadaşlar ben Gamze. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bir dakika, tableti buraya koymak istiyorum. Herkese selam. Ben Gamze. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir şey konuşmak istiyorum. Demin bir tane video paylaştım. Onu izlemeyenler varsa mümkünce bir tane izleyebilirler mi? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bazı videolarım zor yükleniyor ve onlara çaba gösteriyorum. Evet, çaba gösteriyorum çünkü aslında bir tane yorumun altı açıklama kısmında bakabilirsiniz. Pek uzatmayacağım çünkü zor yükleniyor o zaman YouTube'a. <laughs> 2 gün falan yükleniyor. Sonra şarjım bitiyor tabii ki. Bu. Neyse. Aklım gidiyor ya. Neyse. Şurada kanalın evi var. Gördünüz mü? Görmemişsinizdir. Çünkü kamerayı düz yapıyorum. Arkadan yapsaydım daha güzel olurdu ama. Neyse. Neyse. Arkadaşlar bugün canım sıkıldığı için video çekiyorum. Bu arada demin video küfürlü, bu yarısı falan küfürlü ama siz duyamazsınız tabii. Oraları falan dıtladım. Dıtladım. Efekt yaptım. <laughs> Ve biz bir saat falan uğraştım. Lütfen beğenin. O yüzden görüşmek üzere. Oha! Süre geçmiş. Bu yüzden de öpüyorum size. Görüşmek üzere.